Abi. Bu ne ya? Bu ne ya? Sövülür. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut Asil Oyuncu. Bugün sizlerle birlikte C S G O'da yoldaşa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim.
Aa, olay bu.
Arkadaşlar şu anda oyuna geçtik. Selamun aleyküm. Hop. Bakalım ne olacak bu maç. Adamın elite'i varmış lan. Maşallah maşallah, vuruyor vuruyor vuruyor. Erkek. Erkek sıfır nokta kaç la? sıfır nokta sekiz mi? sıfır nokta dört yapayım. Selamünaleyküm. Hop şuradan kafanı aldım kardeşim. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın dediğim gibi. Ee, bu video bir montajlı olabilir arkadaşlar. Montaj yaparım bu videoya.
Nasıl yalancı?
yirmi like atarsınız herhalde.
Yalan söyleme.
Ananı avradını, kör oldum.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
O nasıl bir sprey attım la ben? Ne
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya.
yaptım lan? Hop Allah. O ne lan? Voxic miyim neyim kardeşim ya? Yat kardeşim. Hop XANTARES Peak. Hello. Elemandan ses yok ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok bizde. Yarrağı yedik. Kur kanka kur. Rahat ol. Kör oldum ama.
Gravy train.
I said one thought, two thought, red dot, blue dot.
Adli işlemler başlatıldı.
Arkadaşlar o değil de ben hala Silver bir kaldım ya. Daha fazla oyun oynamadık ki. O da var. Bir tanesi ev. Duydum. Evet, bir tanesi buradan geliyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Yazık kafana.
Şimdi biz bu adamları yeneriz herhalde ya diye tahmin ediyorum ama inşallah yeneriz yani. Bu eleman çok gidiyor ama.
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Oğlum adama bıçak attım. Ben bu oyun rank atlamazsam söverim ha.
Anasının a- Evet.
Değil mi kardeşim? Alo, yellow. Alo Cabbar, alo.
Anam çok korktum ya.
Kardeşim ne yapıyorsun? Korktum ya. Yok mu bize Zeus'umuz? Aha revolver varmış lan bende. Ana. <laughs> Abi çok iyi ya.
Bana ne amına koyayım.
Bu ne oğlum? Adam sur verdi lan. Ana. Aa, rank atlamıştım tam. Oyun çıktı. Arkadaşlar gümüş iki oldum gördüğünüz gibi. Gümüş birdim, artık gümüş ikiyim. Hadi bakalım devam. Arkadaşlar bu video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki C S G O videolarında görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.